Herkese merhaba. Ben Ece, ČeskoTurecko Çek Türk'ün Türk kurucu ortağıyım. Eşim Milan'la birlikte iki bin on üç yılından beri Çek ve Türkler için birçok farklı alanda hizmetler sunuyoruz. Mesela eğitim danışmanlığı, sağlık turizmi, sigorta, çeviriler, ticaret danışmanlığı gibi aklınıza gelebilecek birçok alanda aslında iki ülkede de destek vermekteyiz. Bugünkü konumuz Çekya eğitim danışmanlığı ile ilgili olacak. Çünkü bize birçok Çekya'da okumak isteyen öğrenci ve velilere ulaşmakta. Çek üniversitelerinde eğitim alırsam Çek diplomam hangi ülkelerde geçerli olacak? Türkiye'de geçerli sayılacak mı? Aslında ben size her mailde, her telefonda açıklamaya çalışıyorum bize ulaşanlara. Ancak bize henüz ulaşmamışlar için veya burada aslında bir özet olarak bilgiyi derleyip toplayabilmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Çekya'da mezun olunca mavi diploma olarak geçen Avrupa Birliği üyeleri ülkelerin hepsinde geçerli olan bir diploma alıyorsunuz. Dolayısıyla Çekya'da mezun olduktan sonra Avrupa ülkelerinden birinde çalışmak istediğinizde en azından diplomanızın denkliğiyle ilgili herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ancak çalışma kısmı veya mesleki denklik apayrı bir konu. Buna en sonda değineceğim. Çünkü tabii ki Türkiye'ye değinmek istiyorum. Bize sıkça bunu da soruyorsunuz. Çek bir üniversiteden mezun olduğum zaman sonrasında diplomam Türkiye'de geçerli olacak mı? Bununla ilgilenen kurum öncelikle YÖK. Bundan birkaç sene öncesine kadar YÖK şunu diyordu. Dünya sıralamalarında ilk binde olan üniversiteler ise ben otomatik olarak denklik veriyorum. Mesela Çekya'da bu işte Charles Üniversitesi, Çek Teknik Üniversitesi, Palacký Üniversitesi gibi örnekler çoğaltılabilir. Ancak son birkaç senedir ufak bir değişiklik yaptı. Aslında çok da ufak diyemeyiz ve dedi ki dünya çapında ilk beş yüzdeki üniversiteleri ancak kabul ediyorum otomatik olarak. Ancak bu demek değil ki diğerlerini kabul etmiyorum. Diğerlerini de edebiliyor. Ancak otomatik olarak değil. Dolayısıyla biz öğrencilerimize şunu öneriyoruz. Eğer sonrasında Türkiye'de diplomanızın geçerliliğiyle ilgili aklınıza takılan bir şey varsa, sonrasında diyelim yüksek lisans veya doktora eğitiminizi Türkiye'de tamamlamak istiyorsanız veya çalışma konusunda da aynı şekilde şunu öneriyoruz. YÖK'e dilekçe yazılıyor. Ben şu okulda, şu programda veya şu okullarda, şu programlarda eğitim almayı düşünüyorum. Bunların denkliği nedir diye. Bir de güncel bilgi olması için zaten biz o sene, o akademik yıl için sormayı öneririz. Çünkü biliyorsunuz ki YÖK'te çok hızlı, <laughs> takip edilemeyecek kadar bazen hızlı gelişmeler oluyor. Dolayısıyla bizim tavsiyemiz içinizin rahat etmesi için Çekya'da eğitime başlamadan önce YÖK'e dilekçe yazmanız. Yanlış hatırlamıyorsam resmi bir süresi var. on beş gün içinde dönüş yapma gibi bir zorunlulukları var. Ve siz bu dilekçeye cevap aldıktan sonra içiniz rahat bir şekilde Çekya'da eğitim için adımları atabiliriz. Üniversite başvurularınıza başlayabiliriz. Gelelim mesleki denklik kısmına. Mesleki denklik apayrı bir konu arkadaşlar. Çünkü diploma denkliği mesleki denklik demek değil.
Örneğin Çekya'da tıp okuyacak bir öğrenci bize çok soruyor. Çekya'da tıp okuyabilir miyim? Sonrasında işte Türkiye'ye geçebilir miyim? Veya mezun olduktan sonra Türkiye'de doktorluk yapabilir miyim? E, avukatlık gibi de olabiliyor. Böyle spesifik meslekler, mimarlık olabilir. Şöyle ki onun için Türkiye'deki mesleki denkliği araştırmanız, o meslek için güncel olarak o yıl ne şekildeyse onları sormanız lazım. Ama genel olarak mesleki denklik için diploma denkliğinin yanı sıra ekstra belgeler istenebilir. Hatta ek sınavlar, mülakatlar yapılabilir. Mesela hukuk eğitimini bize çok soruyorsunuz. Şimdi hukuk çok spesifik bir alan. Yani siz Çekya'da okuyacaksanız Çek hukuku okuyacaksınız Çekçe olarak seçiyorsanız. Dolayısıyla Çek hukuku sadece Çekya'da geçerli. Yani Türkiye'de avukatlık veya benzer bir meslek yapmak istiyorsanız Türkiye'de sizin Türk hukukuna, Türk kanunlarına hakim olmanız gerekiyor. Bunun için de sanıyorum neredeyse sıfırdan bir eğitim almanız gerekir. Belki birkaç ortak dersi saydırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bunları çok sıkı araştırmak gerekiyor. Zaten şunu da söyleyebilirim ki aslında size rahatlıkla bizim en azından kendi öğrencilerimiz arasında Çekya'ya gelip de Çekya'da kalmayan, burada iş bulup çalışmaya devam etmeyen hemen hemen yok gibi. Bu zamana kadar çok çok az kişi belki geri dönmüştür. O da ya ailevi sebeplerle ya işte kendi aile şirketleri olabilir, orada devam etmek isteyebilir gibi nedenlerden. Onun dışında çoğu öğrencimiz Çekya'da işsizlik oranının da çok düşük olmasıyla birlikte Çekya'da kalıp kariyerlerini yapıyorlar. Sonrasında başka bir ülkede çalışma kısmına gelince o apayrı bir konu, ancak başka bir ülkede çalışabilmeniz için tabii ki başka ülkede çalışma izniniz olması gerekiyor. Diyelim ki Almanya veya Hollanda'dan bir iş teklifi alıyorsanız mutlaka firmanın size sponsor olması gerekiyor. Sizin o ülkelerde çalışma izninizin olmadığını tabii ki belirtmeniz gerekiyor. Diplomanız açısından bir sıkıntı olmayacak olsa da çalışma izni konusunda ve işte bu tür veterinerlik, doktorluk, hatta mimarlık gibi spesifik mesleklerde mesleki denklik nasıl alınır? O ülkede, gideceğiniz ülkede onu araştırmanız, ona bakmanızı mutlaka tavsiye ederiz. Haricinde sorularınız olur ise her zaman aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz veya çekmemizi istediğiniz, merak ettiğiniz başka bir konu varsa da her zaman bize ulaşabilirsiniz. Size mail adreslerimizi ve sosyal medya hesaplarımızı da buralara bırakıyorum. Başka bir videoda başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.